Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. TV8 ekranlarının sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin Benal'i İnci Nur Sevimli diziye veda etti. Ekibe veda ettiği anları İnci Nur Sevimli sosyal medya hesabından paylaşarak şu notu düştü. Benal bu akşamki bölümle son kez doğduğun ev kaderindir dedi ve repliğindeki gibi kendine yeni bir yol çizdi. Umarım izleyen herkesin kalbine umutla hoşça kal demişimdir. Teşekkür etmem gereken o kadar çok insan var ki atlarsam üzülürüm. Bütün ekip arkadaşlarıma, şahaneler yaratan oyuncu arkadaşlarıma ve izleyen herkese bu deneyim için minnettarım. Bu işte bana güvenen, bu kapıyı açan sevgili yapımcım Onur Güvenatan ve canım hocam Çağrı Bayrak'a ayrıca çok teşekkür ederim. Beraber nice güzel işlerde olalım değil mi? Ve tabii ki Benal'i yaratan eyleme, her soruma, yorumuma açık yüreklilikle yanıt verdiği için çok teşekkürler. Canım hocam Murat Öztürk hakkın çok üstünde. Çok sağ ol hocam. Sevgili Betül Sevim, hem bebeği hem beni çok sevdim. Bana yüreğin gibi güzel bir uygulama yaparak o kadar mutlu ettin ki anlatamam. Canım Demet Özdemir, güzel kalplim. İbrahim Çelikkol, tatlı oyun arkadaşım Genel sizinle var oldu. Oynamaktan inanılmaz keyif aldım. İyi ki varsınız. Kadın dayanışmasının, güzel ekip arkadaşlığını yaratan hepinize çok teşekkür ederim. Her anınız için.
Ya o zaman bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söylemek. Arkadaşlar
Alt açı alayım.
çok <laughs> yani bilmeyerek birinizi kırdıysam, üzdüysem, zorladıysam lütfen affedin. İnşallah hepimiz için başka işlerde böyle yolumuz açık olur ve yine çalışırız. Hepinizi cidden çok seviyorum. Çok sağ olun ya.
Elif Hanım, Fatih Bey yanına geçseniz oradan da bir fotoğraf. Fatih Bey buyurun Elif Hanım. Sonra özümüze dönelim.
Evet, Fatih abi de buradalar. Duygusal dakikalar.
Hayır, bunlar güzel gözyaşları.